Eğer mümkünse dışarı çıkmak her zaman içeride yaşamaya çalışmaktan daha iyi.
Hocam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Bu önemli konu. Neden? İçeride yaşayabiliyor bile olsam dışarı çıkmak daha iyi.
Evet. Evet. Tamam.
Çünkü içeride yaşamaya çalışırken yaptığım hamleler hep bir puanlık, iki puanlık, ikinci sıra, birinci sıra hamleler. Ama ben buradan böyle dışarı çıkabilirsem, mesela böyle oynadığım zaman beyaz bu iki taşı buraya bağlayamıyormuş demek ki. O zaman ne yapacak? Böyle olmuyor. Merdivende ölüyor dedik. O zaman ne yapacak? Geriden alacak. O taşlar orada ölecek, kalacak. O zaman
Daha büyük.
bu siyah için böyle yaşamaya çalışmaktan çok daha büyük bir yaşam.
Tamam. Hı hı.